Kolay gelsin gençler. Size kuru pasta getirdim. Çalışırken açlığınızı unutmuşsunuzdur.
Niye zahmet ettin? Allah razı olsun Katip abi. Hiç zahmet etmeseydin. Hoş geldin. Ben de varayım gideyim de o zaman sana karanfilli çay söyleyeyim abi, buyur.
Ya bu Cevahir iyi eleman galiba ama çevresi kötü. Yoldan çıkarıyorlar çocuğu galiba.
Hangi yoldan abi?
E, hak yolundan yavrum. Ben başta fark edememişim. E tabii Kuddusi Baba gibi bir babanın teneke gibi bir evladı mı olur? Ama sen gene de onun bu dindar tavırlarını bir kenara koy. Küçük dükkan burası. Dikkat edin gene de. He?
Edeyim abi de ben söylediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Buyur Katip abiciğim, afiyet olsun. Zeynep, çayları alırken şu ileride bir dükkan gördüm. Kabe'ye daha yakın. Acaba oraya mı taşınsak Zeynep?
Cevahir! Aslan yelesi. Ya diyorum ki akşam sizin uşakları toplasak da hep beraber yemek yesek. Ben ısmarlıyorum ha.
Yok ısmarlama Hacı Rafığım. Allah razı olsun. Sen o yemekleri fakire fukaraya ver, bizim karnımız tok. Çok şükür sırtımız kaslı.
Ya tamam olmaz iyiydi o. O başka, bu başka. Ben bir insanla yemekte kaynaşırım ancak. Neyse hadi akşama ararım.
Cevahir neler dönüyor?
İbre dönüyor, bana dönüyor. Dön kuyruğum, yapıştır.
Aferin oğlum Cevahir. Bugün camide çok doğru konuştun. Ben de artık düzgün bir adam olacağım. E sonuçta benim bir kız kardeşim var. E tekrar içeri girersem kızcağız perişan olur ya.
Estağfurullah. Efendim, İnşallah siz de biricik kız kardeşinizi efendi biriyle baş göz edersiniz. Hayatta da hiçbir sıkıntınız olmaz. Ne bileyim öyle dilediğinizce içeri girer çıkarsınız. <laughs> Latife etti.
Katip abiciğim, ben de yarın gidip e, fıkıh dersi alacağım.
Anam.
Oğlum ne gülüyorsunuz lan hayvan sıpası gibi? Korktum burada.
Korkuyorsan gece dışarı çıkma kuşum.
Şşş, iyi dolar. Biraz yavaş gülün. Bak arkadaşım korktu.
Korktuysa bizim masaya gönder. Koruruz biz onu.
Anam Müfik, birazdan burada işler karışacak, düzen bozulacak oğlum. Biz hiçbir şeye karışmıyoruz. Son derece efendi duruyoruz. Hiçbir şeye karışmıyoruz. Hiçbir şeye.
Şimdi bana bakın koçerolar. Şimdi efendi efendi masanıza oturup yemeğinizi yiyin. Yoksa yemeğinizi fakire fukaraya veririm. Ya da sizi fakire fukaraya veririm. Anlaşıldı mı?
Oğlum akıllı olun lan. Allah var ya, Cevo'yla beraber bir olduk mu çok pis döverik size ha. Cevo, beni şunun üstüne at. Böyle balerin tekniğiyle olsun falan.
Oturun lan! Kusura bakma Katip abi.
Ya Katip abicim şu Cevahir'in nimetin başında çıkardığı rezalete bak ya. Ya vallahi çok çirkef bu Cevahir ya. Adam bir şey yapmadı ki canım, sadece güldü yani. Ha bir de Türk mizahı neden gelişmiyor diyorlar. İşte buyurun al. Gülen adama baskı ve tehdit.
Aferin lan oğlum Cevahir. Bak adam dediğin böyle olur. Bak da biraz feyz al, feyz. Delikanlı adam yeri geldi mi dinini, edebiyatını konuşturur. Yeri geldi mi de edepsizle cenk eder. Gel lan, alnından öpeceğim seni.
Ya ne oldu da böyle dengeler bozuldu ya? He Lala. Evla olan, gözlü olan bendim. Ne oldu şimdi İbrele birdenbire bu az yakan Cevahir'e döndü? Sen tabii bilmezsin. Sen öyle bakarsın çöl hayvanı gibi. Bundan sonra zaten sana Lala değil Lama diyeceğim.
Ya kum fırtınası içimde. Ama bu kum benim dışıma çıkıyor, gözlerime çarpıyor ya. Öf, bu sevda yine gebertti beni. Yürü lama, bir şeyler yapalım. Dur bir dakika ya. Bundan sonra yapılacak bir tek şey var. O da gidip Katip abiye açılmak. Yürü lama.
Hadi Bilal, ne diyeceksen de, acelem var, Cevahir'le buluşacağım hadi.
Şimdi <clears throat> Katip abicim, bizim senden e, iyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu, iyi, iyi, salgınlığımız oldu, gerilimimiz oldu ama e, yani biz hep seninle böyle bir e, e, abi kardeş gibi olduk. Yani sen bana hep e, abilik yaptın, ben de senin kardeşin oldum abicim.
Özet geç yiğido, özet geç hadi.
Katip abi, sen bana Zeynep'i emanet ettin ya abicim. Çok yanlış bir hareket yaptın abi. Çok büyük bir yanlışlık yaptın. Yani içeriden çıktığıma bin pişman olduğum günler oldu abicim. İçim içimi yedi. Kendimle çok mücadele ettim. Ya hatta kendimi dövdüm abi. Dövdüm ama olmadı yani. Olmadı. Hislerime yenildim. İstersen beni öldür abicim.
Bilal, kendini iyi hissetmiyorsan mideni yıkatayım, açılırsın.
Katip abi, ben Zeynep'e aşığım abicim.
Lan! Ne dedin lan sen?
Zeynep'e aşığım ben abi. Çok seviyorum ya. Neslimi tüketircesine seviyorum onu. Yani içim titriyor severken abicim. Anlayışla karşıladın değil mi abi? He? Anlayışla karşıladın değil mi abi? Bak anlayışla karşılarsan vallahi senin bütün borçlarını silerim. Üstüne yüz elli bin dolarlık da senet imzalarım. Eko öder. Hadi be yap bir abilik be abi.
Lan! Lan! Ben sana abilik yapamamışım meğer. Meğer koynumda ayı beslemişim, bütün değerlerimi yemiş.
Estağfurullah abi.
Keseceğim lan seni şimdi. Keseceğim lan seni.
Abi bir dakika müsaade. Bir müsaade eder misin? Kurban.
Ya geç kaldın Katip abi, neredesin ya Allah sen? Hayırdır abi, derin soluyorsun. Oksijen burundan giriyor ama karbondioksit vallahi dört koldan çıkıyor ha.
Bilal kız kardeşimi Zeynep'i seviyormuş.
Ne? Vay paçoz vay! Irz düşmanına bak. Bir de sen ona kız kardeşine emanet etmiştin. Abi sen şimdi git onu yarala gel. Ben seni burada bekliyorum.
Asıl bomba içeriden geldi.
Hayırdır abi?
Biri daha seviyormuş Zeynep'i.
Va- vallahi mi? Kim, kimmiş abi o?
Sakın sen olmayasın o dürzü. Sen de seviyormuşsun lan Zeynep'i. He? İçeriye de o plastikten yapılmış adamı koymuşsun. Bizim salak Habibi öttürüyormuş. Sen de ona göre şekil alıyormuşsun. Öküz yerine koydunuz lan beni.
Sen şimdi tabii benim yancımın senin yancından akıllı çıkmasını da içerledin tabii. Ulvi mamanaların en mekanik zekalısıdır.
Lan! Lan! Kuddusi babanın oğlu olmasaydın kesmiştim lan seni. Yo yo. O babanın oğlu değilsin lan sen. Bir daha Zeynep'in yakınından geçerseniz müebbetine keserim lan sizi.
Eğer sen de Zeynep'in abisi olmasaydın kafanla ceviz kırardım. Ben Zeynep'i seviyorum abiciğim. Değil sen, bütün tahliye olan mahkumlar gelse elimden Zeynep'i alamaz. Af çıksa alamaz.
Abicim tam vaktinde geldin. Bak sofra hazır. Hadi elini yıka gel.
Ben daha yıkamayacağım ellerimi. Ye sen.
Abi?
Zeynep'im. Toz konduranım. Ateş söndürenim. Ee, gel otur da hayatı şeyler konuşalım.
Ben seninle burada hayati bir mesele konuşmaya çalışıyorum abicim. Bana böyle kızamazsın sen.
Bak hayatın tehlikeye girmeye başladı bile. Devam et. Hadi devam et.
Tam burada Şüküfe'ye onu unutamadığını söylemiştin. Ben de tam burada duymuştum.
Yanlış yerde durmuşsun, o yüzden yanlış yerden duymuşsun. Ben Şüküfe'ye kalbimde bir yara olduğunu söyledim. Ama o yarayı bir eczacının şifalı gözleri geçirdi dedim. Devamını sorsaydın keşke. Neyse bak Zeynep. Eğer hala Şüküfe'yi unutamadığıma inanıyorsan kalkar giderim. Sana yemin içerim bir daha da karşına çıkmam.
Ben senin için kendimi şişlerin, sustalların önüne attım lan. Adam değilsin sen.
Sen de adam değilsin o zaman abicim. Senin bir hasmın vardı. Öldü. Ölürken de sana senin hasımlığın ne kadar hasmış demişti. Hatırladın mı? Hatta ölürken de çocuğuyla karısını sana emanet etmişti. Hani şu kadın. Sen de o kadına aşık olmuştun. Sana emanet edilen kadına.
Ben adam gibi sevdim.
Ben de adam gibi sevdim Zeynep'i. Demek ki ikimiz de adammışız.
Ya peki ama nedir sendeki bu pervasızlık, boş vermişlik? Beni sevdiğini söylüyorsun, eczaneye gelmiyorsun. Geldiğin zaman da seni bir kızla sarmaş dolaş basabiliyoruz.
Bak şimdi yanlış bir noktaya parmak bastın cahilim. Bir kere ben değil, o kız bana sarmaş oldu. Ben sen görme diye hemen sarılıp gönderecektim. Hani illa sen geleceksin ya. Gitmedi zilli, ne yapayım?
Evet. O kızla geçmişimde, yani askerde bir münasebetim olmuştu, doğru. Ama geçmişimde geleceğe dönüşüm. Bilmiyorum farkında mısın ama ben senin hiç geçmişinden başlamadım. Bir sevgilin vardı. Kendi aranızda nişanlıydınız. Duydum. Ama irdelemedim. Neden? Çünkü araştırmacı, sempatik değilim.
Lan Cevahir de kardeşime sarmış, sen de. Hiç adap hudut yok mu lan sizde?
Ben aşkımın arkasında dimdik dururum abicim. Adabım budur. Hududum da ölüme kadardır. Ben Zeynep'i çok seviyorum abi.
Sen beni sevsen de sevmesen de ben seni çok seviyorum. Akla kalbe sığmayacak kadar çok seviyorum.
Beni vur abicim. Eğer korkuyorsan ben gider kendimi vururum. Ben Zeynep'le evlenmek istiyorum abi. Ya izin ver ya da çek vur.
Ne oluyor? Lan gelmeyin! Dur!
Sizin evden ayrılırken kararlıydım seni unutmaya, sevmemeye. Ama sana karşı o kadar güçsüzüm ki uzağa bile taşınamadım.
Sen beni hapisten seni vurayım diye mi çıkardın? Kiralık katil mi tuttun lan beni kendine?
Seni kalbimden atamadım Cevahir.
Ben o kalpte kiracı değilim ki atasın. Mülk sahibiyim.
Ama ben kiralık değilim. Sen de satılık değilmişsin. Bir hatıra aşkını satmadın.
Zeynep, benimle evlenir misin?
Kız kardeşime layıksın Bilal. Evlenmenize izin veriyorum. Evet.
Evet. Evet Cevahir.
Zeynep.